Kankam hoş geldin sana. Şimdi duymadığın ender bir gezegenden bahsedeceğim. Gliese 163 c, Gliese 163 adlı bir kırmızı cüce yıldızının etrafında dönen bir gezegen. Dünyadan yaklaşık 49 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu gezegen, süper dünya olarak sınıflandırılıyor ve dünyadan yaklaşık 7 kat daha büyük. Gliese 163 c yaşanabilir bölgesinde yer alıyor, yani sıvı suyun var olma ihtimali yüksek. Yüzeyinde dünya benzeri koşullar oluşmuş olabilir, ancak atmosferinin kalınlığı ve sıcaklıkları yaşamın nasıl bir şekil alacağı konusunda soru işaretleri doğuruyor. Gliese 163c'nin keşfi, uzayda yaşam izleri arayan bilim insanları için heyecan verici bir adım. Eğer bir gün insanlık bu gezegene ulaşabilirse burada keşfedecek çok şey olabilir. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız.